Neye?
Ne buldun burada?
Kaplumbağa ama sinirli.
Neden?
Çünkü ben ona yardım ettiğim için.
Nasıl yardım ettin?
Şunları koparttım.
Ha?
Kızdı.
Çok mu kızdı sana kaplumbağa? E kızmamış babacığım, bak burada bakıyor.
Kızgın.
Ona yardım ettin sen. Anlat, başka ne yaptın kaplumbağa için? Bana bak.
Sevmediniz.
Ha?
Sevmediniz.
Nasıl seviliyor? Sev bakayım bir. Tuğra kaplumbağayı seviyor. Evet sevdi. Korkuyor senden galiba, değil mi?
Ama <laughs> evet ama kızgın.
Tamam bakalım. Başka bakalım neler bulacağız ormanda.
Başka kaplumbağa var mı diye bakalım.
Arkadaşı vardır bunun yakınlarda bir yerde.
Evet.
Tamam o zaman.
Galiba o ağaca kızmıştı.
Neden?
Çünkü arkadaşımı gördün mü? Hayır demişti.
Hayır mı demişti?
Evet, o da ağacı kızmıştı.
Tamam o zaman. Hadi hoşça kal yap kaplumbağaya.
Hoşça kal. Bay bay. Arkadaşını bulmaya gidiyoruz.